Ya bu da kahve indirmiş.
Yaklaşma boğuşlara.
Nasıl dolaşmış ki o ya?
Belinden girmiş.
Bana yardım edeceksin ha.
Belden dolaşmış ha. He?
Bana yardım edeceksin diyorum. Kurtarmak için. Hayır.
Adama bir şey yapmıyor ki bunlar.
He?
Adama bir şey yapmıyor, tutarım ben.
He, dur dur bir dakika gitme.
Belinden dolaşmış.
Dur dur. Dur dur. Dur. Hayır. Hayır dur. Dur dur. Hayır. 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 Dur. Dur. Dur.
Dur kızım. Dur kızım.
Bunu fıttır hele şey küçük. Dur.
Dur kızım, dur kızım, dur. Aa, parayı. Taş olmuş taş. Dur lan.
Tamam.
Yok abi. Aha birini fıttırdım. Aha da biri. Tamam.
Hayır.
Allah Allah, şunun dolanışına bak ya. Dur bir. At.
Hayır.
Dur. Birini. Önce ikisini bir.
Ötekini de aynı öyle. Dur. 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 Dur lan.
Ne koydum uğraşma diyor.
Nereye gitti o manyak?
Gitti gitti.
Tamam abi bırak.
Asya gel. Asya.
Mehmet ve Zekeriya Hurşun kardeşleri, Oğuz Hurşun babası Hacı Hurş vefat etti. Cenazesi bugün ikindi namazına mütakip Ulu Cami'den kaldırılıp Ulutaş Mezarlığı'na defnedilecektir. Dost ve akrabalarına duyurulur.
Nasıl dolaşmış öyle ya? İstesen dolaşmaz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar çiftliğe geldik. Ayağı takılmış. Görüyorsunuz. Bu boştu. Bir şekilde takıldı. Aha görüyorsunuz olayları. Tek başıma olsam onu ayırma şansım çok zor. Herhalde çok olmadı bu bunlar takılalı.
Büyük ihtimal abi.
Yoksa üstler başlar kan olurdu. Öyle bir boğuşma olayı olmadı. Ama zamanında geldik. Asya kızımızı da kurtardık. Ama kuz ya.
He.
He?
Belinden dolanmış, ayağına dolanmış.
He. Bir tipe bak ya. Arkadaşlar yamyam bu yamyam. He. Vallahi yamyam ha. Gel de gel sen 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 de. Sen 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 sen. Bakalım. Lan bunun önüne geçince çok öldürür lan. Vallahi öldürür. Dersini alamadı ya. Onu, onu çekelim onu. Neden onu çek.
Gel kardeşim gel. Çek dediysek de orada kal demedik. <laughs> Arkadaşlar kameraman kardeşime çek dedik orada, onu biraz. Orada kaldı. Şimdi arkadaşlar bu olay nasıl nasip etti? Geldik. Arabayı durdurdum. Arkadaşlar oraya gittiler. Ben de tabii tulum giymeden oraya gitmek e, saçmalıktı. Hemen tulumu giyip müdahale ettik arkadaşlar. Çünkü onu e, benim en sevmediğim şey çekmek. Kardeşim çekti. O ayrı bir olay. Çünkü o müdahale edemezdi. Müdahale edecek bendim. Ben de tulumu giyene kadar e, aldığımız görüntüler onlardan ibaret. Onu bir söyleyeyim dedim. Arkadaşlar şey bir de e, palazla narin dişi çiftleştirdim. E, nasıl bir şey çıkacak? E, Karaoğlan diyorduk. Karaoğlan zaten bir daha denedim. Gene olmadı. Şey, kara kız doğumunu bekliyor. Ne zaman nasıl olacak? İnşallah tutmuştur. Ne zaman olması önemli değil. Onun da tutmasını şey yapıyoruz. Artı e, burada da Tomris. Tomris'te arkadaşlar bunu da e, palazın oraya koydum, durdu. Kızan zamanı çiftleştiğini görmedik. Ama kızan döneminde şeyin talazın oradaydı arkadaşlar. Tomris, kara kız, narin. Yani üç tane dişiye çekmiş olduk. Yani geri kalanlar zaten şeyler. Durumları iyi.
Sonra burada arkadaşlar böyle bir şey var. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gelin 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 gelin. Burada arkadaşlar Ömer kardeşimiz Samuray'la Cadaloz'dan olma bir dişi bir erkek hediye etmişti. Zahit kardeşimizin yanına gittik. Aynı şekilde o da bir tane e, güzel bir enik hediye etti. Allah razı olsun ikisinden de. Yani bunlar benim üretimim değil. Hediyedir arkadaşlar. Ama e, şey Asya'nın yeni olur bir yandan. Şu büyük enik. Heh, batır batır oğlum. Ha batır. Şu anda e, inşallah beş tane şu anda dişi var arkadaşlar çektiğimiz. E, bu arada zilliyi de çekeceğim. Zilli e, çok şükür doğurdu. Zilli şu anda e, doğumdan hemen sonra zaten bir tanesi öldü. dört erkek dört dişi doğurmuştu. Şimdi üç erkek dört dişi var. O da zaten Sezar kardeşimizde. Onu da çekeriz size. Genel olarak arkadaşlar diyeceklerimiz bunlar. Bak hala gariban yorulmuş, nasıl yaptı?
O abi biraz kalmış oldu.
Asya. Ee, ama yaralar vardı yani fazla da kalsa.
Yok, biz gelene kadar şey yapmıyorlardı. Biz geldikten sonra gitmeye satmaya başladı.
Neyse de. Neyse de durumlar bunlardan ibaret. Görüşmek dileğiyle, herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.